Ben Göksel Arsoy. Bu filmde genç avukat Murat rolüyle tekrar karşınızdayım.
Ben Nilgün Atılgan. Bu filmde başkadın rolünü oynuyorum.
Ben Yalçın Gülhan. Bu filmde Gazinocular Kralı rolündeyim.
Ben Baki Tamer. Tecrübeli bir polis komiseriyim.
Mehmet Yağmur. Kiralık katilim. Babamı bile vururum.
Ben Yusuf Çetin.
Tevfik Şen.
Ve Ahmet Mekin. Bu filmde değişik bir roldeyim.
Merhaba, ben Ali Atay. Bu dizimizde Ali Atay rolüyle tekrar karşınızdayım.
Ben Serkan Keskin. Bu dizide değişik bir roldeyim.
Ben Osman Sonant. Babamı bile vururum.
Ben Cihan Ercan. Angaralıyım.
Ben Özgür Çevik. Bu dizide oynamıyorum.
Ben Cengiz Bozkurt. Bu dizide de oynuyorum.
Ve Ahmet Mümtaz Taylan. Ben de özledim.
Yeni dizi Ben de Özledim yakında Star'da.